Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hello Neighbor videosuna hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'da puzzle modunu oynuyoruz. Daha önce de oynamıştık ama modun ismini söylemediğim için hatırlamayabilirsiniz. Şöyle bir modda arkadaşlar. Modu geçememiştik, çok az ilerledik modda. Şimdi birkaç video izledim modla ilgili. Ufak tüyolar aldım, yani sıradaki adımı öğrendim sadece. Yapmamız gereken şey şuymuş arkadaşlar. Şurada da bir anahtarımız varmış. Burada değil, pardon. <laughs> Heh, burada da bir anahtarımız varmış. Şunu alacağız şimdi. Anahtarlarımızdan bir tanesini şuraya bırakalım. Şuna dikkatlice inebilir miyim acaba? Heh. Tamam, bu anahtarla şuraya açacağız. Heh, arkadakini açtık. Bir de bunun önünde var. Önündekini neyle açacağız? Onun hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Şimdi kardeşim bir dur, sakin ol aslan parçası. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Şu ne acaba? Şuradaki boru ne? Acaba nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Allah'ım ya Rabbim ya. Aha, toprak parçası havada uçuyor burada. Olağanüstü şeyler dönüyor arkadaşlar. Kaçın gidin, kurtarın kendinizi. Şimdi evde detaylı bir arama yapacağız. Şimdi televizyon. Bak, evde gereksiz şeyleri atalım. Sen bir dur burada. Sen git kardeşim. Evi didik didik arayacağım. Elimdeki gereksizleri de şöyle bir şuraya bırakayım. Anahtarlar ve tabancam ve bir tane de şurada gerekli bir anahtarım var. Daha hiç kullanmadığım anahtarım. Ulan ne oluyor? <laughs> Oyun fırlattı beni. Bunu çıkartamıyorum. Şunları çıkartalım. Gelin gençler. Durun burada. Evi didik didik arayacağız şimdi. Sen de gel. Başka ne var? Oo, şunu da alalım. Gel bakalım buraya. Gelmiyor. Gelmiyor ama tamam. Tamam. Hop, bu da gelmiyor. Allah Allah. Bu şey değil mi? Maymuncuk değil mi bu? Heh. Oğlum ne kadar zordu lan bunu almak. Bunu da alamıyorum ben. Neyse, şu maymuncukla bir işimizi görelim. O kapıyı açmak bizim için çok zordu. En azından kapıyı açabileceğiz. Kapıyı açtıktan sonrasında hallederiz herhalde. Lan kim kapatıyor?
Hemen ölür müyüm acaba? Anam! <laughs> Geliyor. Hemen geliyor buraya. Buradan suyu göndermem gerekiyor. O şeyi neden alamadım ben, vanayı? Vanayı normalde almam gerekmiyor muydu? Neyi yanlış yaptım? Tamam, bu doğru. Eksik bir tane mi yaptım acaba? Çevirmediğim vana mı var? Şimdi orada vana vardı. Şurada da bir zıplayabilsem. Allah'ım yarabbim, zıplayamıyorum. İyice nooblaştık ha. Lan! Oğlum harbi zıplayamıyorum. Heh. Tam bu da açık şu an. Başka nerede vardı vana? Şimdi burada var. Başka. Şuraya. Heh. Heh, şimdi oldu muhtemelen. Tamam tamam. Şimdi alabiliyoruz. Oo, şimdi yukarıdaki köpek balığı GG olacak. Ölecek. Haydi bakalım. Çık buraya. Aa, bak. Yine çıkamıyorum. Yine nooblaştım. Düzgünce. Düzgün kardeşim, yavaş yavaş. Ha. Eğil. Şunu tak bakalım buraya. Eğile mi takıyorduk? Heh. Şimdi köpek balığı kardeşimiz ölüyor şu an. Köpek balığı kardeşimiz, kardeşimiz, kardeşimiz. Su gitmedi hala. Yavaş yavaş mı gidiyorsun? Ha evet, bak su yavaş yavaş gidiyor. Tamam, yürü git lan aşağı. Allah Allah, ne kadar sıkıntı çıkarttı ya bize. Şu kapımızı açalım. Anam, nereye geldik, nasıl bir yer burası? Bura neymiş? Burada kart gerekiyor. Aa, anahtarlarımı alayım. Dışarıda benim 3 tane anahtarım vardı. Şuraya atmıştım. Hop. Gelin bakalım dostlar. Anam! Oyunda değişik değişik şeyler oluyor. <laughs> Bir tane kahverengi, bir tane sarı, bir tane de mavi. Ve depar. Depar, depar, depar. Şöyle ilerleyelim. Bu bölümde inşallah bu oyunu bitireceğiz.
Tam sarı anahtarı hallettik. Sarıyı atabilirim. Hallettiğimi şuraya atacağım. Burası çöp. Mavi yok burada. Kırmızıyı da hallettik. Sen de çöpe gidebilirsin. Şemsiye almamızı, şapka almamızı istiyor. Şapkayı atıp şu anahtarı alıp. Heh. Kaç tane anahtar kaldı onu da anlamadım da neyse. Yukarı çıkalım. Başka nerede anahtar var? Şu şemsiyeyi alalım. Şöyle bırakalım. Şunu alalım. Şöyle bırakalım ve burada bir anahtarcığımız daha var. Daha ne kaldı oğlum? Abi şu anahtarlar bir çıksın. Heh, bir tek yeşil kaldı. Yeşili de yukarıda buluruz bence. Bu neymiş? Tamam, bir şey değil. Yeşil bir anahtar bulmam lazım. Oo, kazma, tamam. Kazmayı da aldığımıza göre kesin yeşil anahtar şurada ama kazmamız görünmez. <laughs> Alalım yeşil anahtarımızı. Ve bu oyunu bence bu videoda hemen bitireceğiz. Yukarı çıkalım. Dön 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 dön. Abi yuh, daha ne, daha ne? Daha ne kaldı burada ki? Ha, şurada bir şifre mi kart mı bir şey gerekiyor. Dışarıda kart buraya olur mu acaba? Aa dur bir dakika, ben buradan kutu toplayıp oraya çıkamaz mıyım? Bence buradan kutuyla oraya çok rahatlıkla çıkabilirim. Sizi yere bırakalım. Seni kullandım mı, sen nesin? Yeşil anahtar, seni kullandım, sen de çöpe. Şimdi dışarıdan bir sürü kutu toplayalım. Gelin bakalım kutucuklar. 1, 2, 3, 4. Koş bakalım. En büyük kutumuzu en alta. Şunu bir altına, şunu bir altına, şunu diğer altına. Aa, geçebildim. Ama elime hiçbir şey alamadım. İnşallah ölmem. Bir de kuralları çiğneyerek geçtim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Normalde kapıyı açmam gerekiyordu. Ben camdan fırladım geçtim. <laughs> Burada ne yapacağız? Oo, çekmece. İçi boş. Şuna bakalım. Bunun kulpu yok. Buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Bu neymiş? Bunu kapatmam mı gerekiyordu? Hop, merhabalar. Abi neye bastım? Ne yaptım? Onları hiç bilmiyorum. Şuna binelim. Kapı açıl. Açıl kapı açıl.
Allah Allah. Şimdi ben buna binince ne olacak ki? Ya diyelim ki şuna bindim ben, şu arabaya. Burada dolaşacağız sürekli. Düşmeyelim de aşağı. Heh, düşmüyor. Ama sadece öyle olsa böyle bir şey yapmazlar ya. Ve araştırmalarım sonucu bazı şeyleri yanlış yaptığımı fark ettim. <laughs> Şimdi şuradan aşağı inelim. Ölmezsek süper olacak. Ölmedik, tamam. Şu varmış arkadaşlar. Bunu da internetten baktım. Kendim bulamadım. <laughs> Şuradaki kartı alınca normal insanlar ya, ama kart yok burada. Adamın dediğinde kart vardı. Adam burada kart olduğunu söylemişti. Allah oğlum, nerede kart? Lan hayda. Abi adam diyor ki şurada bir kart var diyor. Abi yuh ya. Ne yaptın bunu biz nasıl bulalım ya? İçeri sokmuş kartı. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya arkadaşlar bunda da bakmak zorundaydım. Şu küçücük kartı oradan ben bulamazdım. <laughs> Heh, oh be. La bu kapı yine niye açılmıyor? Ne kaldı burada? Bir anahtardan var. Bir dakika, bir dakika. Yanıma şunu alayım, şemsiye alayım. O kapıyı açmadan da bence ben bu işi halledebilirim. Hayda, az önce nasıl geçtim ben? Şimdi hop hop. Heh. Tamam. Şuradan yukarı çıkalım. Haydi be. Ah, az kalmıştı. Keşke çift zıplamam olsa ya. Of, kesin giderdim oraya. Allah'ım ya Rabbim, geçemiyorum. Hop, geçtim, tamam. Şimdi şuraya gideceğiz. Haydi nanarin narinanay rannarin narin naray. Yetişemedim ya. Üf. Koş hop. Oh be. Bu ne? Kanka buraya gelmişken şuralara da bakalım, bu neymiş? Bu hiçbir şey. Arkada bir şey var mı? Bu neymiş? Bu hiçbir şey. Hop. Oba, indik. Şuradan tekrar bir uçuş gerçekleştiriyorum.
Heh, düğmemiz yukarı çıktı, kapımız açılmış. La dur la. Ha tamam. Burada bir duralım. Şu da açılsın. Bunun tepesine çıkacağız bence. Hop. Anam! Bu oyunun olayı zaten buymuş arkadaşlar. En tepeye çıkıp onda geziyormuşuz. Böyle bir amaç için bunlarla uğraşmak saçma geldi. Keşke yapmasaydık. Üzüldüm ya. Ben daha güzel bir şey bekliyordum. Bak normal Hello Neighbor'ın güzel bir sonu vardı da bu yok. Beğenmedim. Ben bir daha map'ten çıkıyorum. <laughs> Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve map'in dışında çok az kaldı. Geldim. Oba!